Bitcoin'in eski usulünden sıkıldınız mı? Bitcoin Portal'a hoş geldiniz. Bitcoin artık sadece beklediğiniz bir yatırım değil. Bitcoin Portal ile sınırları yıkıyoruz. Artık zincirler arası transferler yapabilir, DApp'lerle etkileşime geçebilir, stake yapabilir, düğümler çalıştırabilir ve ödüller kazanabilirsiniz. Sıfırıncı katman altyapısının gücünü deneyimleyin. Ethereum, Solana ve daha fazlasıyla sorunsuz entegrasyon. LiteNode sistemi ile tanışın. Sunucuya gerek yok. Katılın, doğrulayın ve ödül kazanın. Ödüllü test ağımız yayında. Katkılarınızla token ödülleri kazanın. Zeus Network ve Bitfinity gibi ortaklıklarımızla B T C ve Solana arasında köprü kurarken DeFi entegrasyonuna da dalıyoruz. Kanlı bir topluluğa katılın, Bitcoin Alpha ile öğrenin ve kazanın veya Sparks ile etkileşimli ödüller kazanın. Katılmaya, katkıda bulunmaya ve kazanmaya hazır mısınız? Açıklamadaki adresi ziyaret edin. Bitcoin Portal, kripto paranın geleceği burada.